Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni almış olduğum Volta apec P S beş motoru inceliyorum. Ee, ben de sizlerle beraber inceleyeceğim motoru. Bakalım e, artılarını ve eksilerini söylemeye çalışacağım dilim döndüğünce. Motorumuz şu şekilde. Ön frenler e, disk, arka frenler kampana. E, dijital bir e, gösterge ekranı olmasını dilerdik ama ne yazık ki analog. Yani motorun e, artı yönlerini <laughs> söyleyeceğim arkadaşlar. Fiyatı. Şu an attığım tarihte motorun fiyatı e, otuz dört bin dokuz yüz doksan T L. Yani yüz yirmi beş C C olması zaten benim için e, önemliydi. Çünkü elli C C daha önce bir motorla deneyimlendim <laughs> ve çok pişman oldum. kırk yedi kilometreyi geçmiyordu. Ama bu e, sizi kalkışlarda, en azından böyle ara hızlanmalarda yüz yirmi beş C C'lik motoruyla mutlu edebilir. Yakıt tüketimi oldukça düşük. E, ben iş, ev, market arasında kullanacağım için benim için yeterli. Şimdi de sürüşe geçelim. Bir de öyle bakalım. Evet, motorun da benzini yok ama neyse, gittiği yere kadar deyip kullanacağız. Yani fena değil, offroad'da <laughs> yapılabilir. Ee, yani küçük bir motor olması ve hafif bir motor olması gayet güzel bu arada. doksan kilo. Yanlış olmasın, eğer yanlışsa yorumlarda belirtin. Yani çok hafif. Ve şu hoşuma gitti. Yani gazladığınız zaman motor çok çabuk bir şekilde hızlanabiliyor. Şu anda rodajda olduğu için çok fazla motoru zorlamayacağım. Şu an daha sekiz kilometrede motor. Rodaj süresini açtıktan sonra da ee, yani tekrar tecrübelerimi paylaşmaya çalışacağım. Volta apec ile alakalı olan.